Bu arada market olarak da hemen evin yanında Lidl var. Lidl'ı bilmeyenler için Avrupa'nın BİM'i, A yüz biri diyebiliriz. Yani dışarıdaki marketlere göre çok daha ucuz oluyor. Şöyle bir logosu var. Yani genelde insanlar buradan alışveriş yapıyorlar ve çok sık her yerde karşılaşılabiliyor. Yani yine aynı şekilde bizim A yüz ve BİM'lerde olduğu gibi. Lidl açıkçası hangi ülkeye ait tam bilmiyorum. Ama merak ettim yani menşei hangi ülke diye. Öyle. Fiyatları birazcık gösterebilirim belki. Kruvansız yapamam biliyorsunuz. <coughs> Evet, market özetimi yapayım hemen aklımdayken. üç tane soğan aldım. Ee, on dilimlik bir kaşar peyniri aldım. yedi tane domates aldım. Ee, bir tane kavanoz domates kurusu aldım. Kahvaltı için seviyorum. Ondan sonra iki tane kruvasan, iki tane büyük ekmek, ee, diş macunu. Hmm, bakayım. Sanırım bu kadardı. Bunların hepsine toplamda on euro verdim arkadaşlar. Fena değil.
Name of the bank, correct? Okay. Yeah, yeah, really, yeah, good, right?
Yeah.
You can check it because they cannot see. Maybe like I don't know how was I call them?
No, no, it's uh usually it's it's it's.
I thought we little bit of like like.
And yesterday when I went to the city, it's like but they they buy a lot of shit. Like their uh, flea markets all over the world, I guess.
No, you no.
Eighty percent maybe.
Aa.
Eighty percent of the world you have flea market.
Evet. Bugün de düne göre çok daha güzel. Düşünün ki berem yok. Hava gerçekten bugün tam gezmelik. Bugün birazcık da erken çıktım yola. Ee, birazcık gün yüzüyle Amsterdam'ı göreyim istedim. Şu an nereye gidiyorum? Şu anda kardeşimin önerisiyle çok çok meşhur, hatta bir arkadaşım daha önerdi daha sonrasında. Ee, meşhur bir kurabiyeci varmış. Yani Amsterdam'ın en meşhur kurabiyecisi. Çok da sıra oluyormuş. Hatta öncesinden rezervasyon bile yapılıyormuş diye duydum. Ama ben direkt gidiyorum. Adı Van Stapele olması lazım. Ee, doğru adını tekrar bakıp buraya yazarım. Oraya gideceğim. Oradan tekrar bir Dam Meydan'a gidip bir işte genel e, Kraliyet Sarayı'nı, işte yeni kilise dedikleri ama aslında çok çok eski olan kiliseyi ve işte genel o merkezi göstermek istiyorum size. Onun dışında bakayım ne yapacaktım bugün. Listemi hatırlamıyorum. Birazcık zaten öyle hani e, nereye eserse kafam oraya gidiyorum. E, harita açıyorum. Yakında güzel bir enteresan bir şey bulursam, denk gelirse oraya gidiyorum gibi. Yarın da büyük ihtimalle Amsterdam'dan ayrılacağım ya da bir gün daha kalacağım. Daha tam netleştirmedim. Bakalım kurabiye nasıl? Gerçekten dedikleri gibi var mı? Çok büyük bir tatlı seven biri değilim. Kurabiye seven biri değilim ama tabii çok methedilince de bir tadına bakmadan dönmek olmaz dedim. Bakalım. Eh. Evet, mekana geldim. Şurası böyle ara bir sokakta yer alıyor. Van Stapele. Şöyle bir kuyruk var şu anda. Çok uzun sürmez diye ümit ediyorum. Bakalım. Kuyruk derken muhteşem bir koku var. Ve şeyi anımsattı bana. Bu Topkapı'da İstanbul'da bilen bilir. Ülker fabrikası var. Böyle arabayla bile geçseniz oradan bir güzel koku, çikolata kokusu gelir. Tam onu anımsattı bana. Şu anda kuyruktayım. Bakalım ee, ne kadar zamanda sıra bana gelecek. Çok uzun sürmez diye düşünüyorum. Aslında tahmin ettiğimden daha da e, hızlı akıyor galiba sıra. Hani internetten randevu alınması lazım falan diye okuyunca birazcık ne oluyor demiştim ama o kadar çok sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Evet, cookie'lerimi aldım. Kurabiyelerimi aldım. Şu anda dışarıdayım. İçerisi çok küçük, şöyle yapılışına birazcık çekmeye çalıştım ama e, şimdi tadına bakacağım. Bakalım övdükleri kadar var mıymış? Evet. Cookie'yi yiyeceğim. <laughs> Kamera burada galiba. Bir yere sabitledim şu anda kamerayı ama galiba tam kameraya bak. Şu an bakıyor olabilirim. Evet, güzel tatlı bir paketi var gördüğünüz üzere. Ee, şöyle bir şey var merak edenler için, çünkü ben merak ediyorum Türkiye'ye getirmek için ama Türkiye'ye birazcık geç döneceğim için almadım. Ee, dört gün içinde tüketilmesini tavsiye ediyorlar. Dolayısıyla hani ee, son güne belki burası bırakılabilir Türkiye'ye dönmeden hemen önce. Eğer Türkiye'deki sevdiklerinize götürmek isterseniz. Fiyatı da şu anda e, Kasım iki bin yirmi üç itibariyle iki buçuk euro bir adet şu boy cookie'nin. Gördüğünüz gibi orada da aslında yapılışına görüldüğü gibi normal, e, çok da anlamam bu işlerden ama kakaolu bir hamurun içerisine, saçımı düzelteyim, e, beyaz çikolata koyuyorlar. Ve şu an ısıttığım zaman büyük ihtimalle akacak. Gerçekten güzel. Hmm. Böyle bir akışkan içerisinde beyaz çikolatanın oldu. Cookie. Bence denenmesi gerekir. Tadı gerçekten çok güzel. Yani hani kardeşim bunu senin için yiyorum. <laughs> Hop. Evet. Van Stapele kurabiyesini yediğimize göre Amsterdam'daki yolculuğumuza devam edebiliriz. Çok büyük bir şeyler gibi böyle bir. Küçükken ben Gezelim Görelim programındakileri herhalde izlediğim için bazı cümlelerim sanki oradan gelmiş gibi hissediyorum. Neden şu anda böyle yamuk durdum mu soracak olursanız kamerayı e, boy hizamdan, şey göz hizamın aşağısına koymuştum. Dolayısıyla da oturarak cookie yemiştim. Şimdi ayağa kalkınca böyle bir yamuk yumuk bir şey oldum. Dışarıdan bakan bazı insanlar var. Anlamaya çalışıyorlar ne yaptığımı. Eğer YouTube kanalımı takip ederlerse anlayacaklar diyecektim. Az daha da telefonum gitti. Evet, yeter bu kadar.
Şu anda e, galiba gerçekteki telaffuzu Anne Frank diye geçen, işte bizim Anne Frank dediğimiz e, yazarın, yazar dediğimiz işte meşhur e, kişinin aslında bu e, Nazi dönemine damga vurmuş isimlerden bir tanesi olan karakterin saklanmış olduğu evdeyim. Yani bu aslında Amsterdam'da e, yılda bir nokta iki milyon küsur kişinin, az önce baktım internetten, e, ziyaret ettiği en önemli uğrak noktalarından bir tanesi. Çok fazla sıra var. E, işte on beş dakikalık aralıklarla biletler satılıyor ve alınan biletlere göre de içeri giriş yapılıyor. Ee, içeriye girmeyeceğim. Giriş ücreti şu anda on altı euro Kasım iki bin yirmi üç itibariyle. Ama genel olarak bilgi vermek için böyle hem müzeyi göstereyim hem de çok küçük bilgi vereyim. Eksiklerim, hatalarım olursa da düzeltirseniz sevinirim. Evet, Anne Frank dediğimiz karakter aslında bir Alman. Almanya'da doğuyor fakat daha sonrasında ama bir Yahudi. Daha sonrasında bu Nazilerin Yahudilere olan işte baskıları ve zulümlerin ardından çok küçük yaştayken ailesiyle birlikte Hollanda'ya geliyor ve aslında hayatının çoğunu burada geçiriyor daha sonrasında. Ee, yaklaşık üç dört yaşındayken buraya gelmiş sanırım. Ve burada e, artık hani bir süre yaşıyorlar sanırım on iki on üç yaşına geldiği zamanlarda Almanya artık Hollanda'yı da işgal ediyor ve Yahudi oldukları için tabii ki Yahudiler hedef e, grup. Dolayısıyla burada ailesiyle beraber yaşarken de kendisi ve ailesi, işte ailesinin diğer üyeleri bu evde bir yer, bir odaya saklanıyorlar. Ve o esnada aslında e, genç bir kız tabii ki e, elindeki sahip olduğu şeylerden bir tanesi kalem ve not defteri. Orada da bu süre içerisinde yaşadıklarını not alıyor. Yani günlük olarak yazıyor. E, fakat maalesef daha sonrasında yine Almanlar tarafından yakalanıyor bu aile. Ve e, şey e, ne derler e, kamplara götürülüyorlar ve orada da tifodan öldüğü varsayılıyor. Ailesinden yalnızca babası hayatta kalmış bu zulümden sonra. Aslında şu anda buna gerçekten hani mevcuttaki hepimizi e, sarsan, üzen, e, ne derler, e, hayrete düşüren aslında işte İsrail ve Filistin savaşları. İsrail-Filistin savaşı demek de doğru değil. İsraillerin şu anda Filistin'e yapmış oldukları soykırımı e, haberleriyle her gün uyanırken bu müzede de şu anda işte bu tarihçeyi okumuş olmak gerçekten e, biraz farklı hissettirdi. Daha sonrasında ailesinden sadece babası sağ kalıyor demiştim ve e, burada işte e, annenin yazmış oldukları, yazmış olduğu e, günlüğü buluyorlar. Daha sonrasında bu yayınlanıyor, bir genç kızın günlüğü gibi sanırım. E, ve ondan sonra zaten orada yazılan notlar bu Nazi Ne derler, zulmünün en önemli tanıklarından, yani tanık değil ama en güzel kaynaklarından bir tanesi oluyor ki bir genç kızın kendi yaşadıklarını direkt kendi ağzıyla kaleme alması neticesinde. Dolayısıyla bu müze de şu anda iki kattan oluşuyor ve e, müze içerisinde işte e, o anki eve ait bazı ürünler e, ve özellikle de işte bu soykırımın unutulmaması için e, bir takım bazı bilgiler vesaire falan yer alıyor. Maalesef içerisine giremedim. Bir gün belki içerisine de girerim. Burası meşhur Amsterdam Central Station, Amsterdam Merkez İstasyonu, tren istasyonu, e, yani metro istasyonu vesaire hepsi burada. Ama e, burayla ilgili farklı duygular içerisindeyim şu anda. Çünkü az önce baktım, e, Ağustos iki bin on dörtte de tam burada fotoğraf çekilmişim. Şimdi sizi Ağustos iki bin on dörtte tam şuradaki Nihat'a ışınlıyorum. Evet, Amsterdam'daki en tarihi, en turistik yerlerden bir tanesi. Yeni Kilise ismiyle geçiyor. Ama bu kilise eskiden Protestanlara aitmiş. Daha sonrasında işte buradan alınmasıyla birlikte içerideki bütün, e, görseller vesaire, işte neyse heykel vesaire hepsi kaldırılmış ve, e, Katolik Kilisesi haline gelmiş. Dolayısıyla, e, hem temsil anlamında bir önemi var hem de tarihi anlamda da yani çok eski bir kilise diyebilirim. Çok fazla detaya hakim değilim maalesef. Hemen yan tarafında da Amsterdam yine en meşhur yerlerden bir tanesi Kraliyet Sarayı. E, zamanında burası Avrupa'nın en büyük kraliyet sarayıymış. E, ve zaman zaman da, e, dünyanın sekizinci harikası olarak da böyle adlandırılıyor gibi bir durum var ama tam detayına yine evet, her iki eserde Amsterdam'ın tam kalbi olan Dam Meydanı'nda yer alıyor. Burası da meşhur Dam Meydanı. Karşıda Madame Tussauds'un müzesi var. Ona da yine emin değilim ama sanırım, e, hani Amerika'da falan da var bu ama, e, en büyük ve en eskilerden bir tanesi diye biliyorum ben buradaki şeyin, Madame Tussauds Müzesi'nin. Burada şu anda bir şey oluyor. Ne olduğunu anlamadım. Herhalde şey, direkt şarkı mı söylüyor?
In fact,
Before I actually start my show, I need to explain one thing.
Ha, şovuna başlayacağım diyor. Ya bu arada o kadar enteresan ki hani Londra'da gibiyim yani.
That's that I am about as excited about the show as you all seem to be at the moment.
Herkes İngilizce konuşuyor. Tamam çok turist var vesaire ama bir de Avrupalılarda da daha doğrusu Amsterdam'da insanlar çok İngilizce konuşuyor. Evet, şovu, şovunu izleyeceğiz şimdi.
So, so I guess what I'm gonna actually have to attempt to do is attract a proper audience. One, two, and three.
Evet, evde kaldığım arkadaş böyle bir defter hazırlamış. Bu defterde işte onda kalanlar herkesten notlar yazdırıyor. Buna yeni başlamış. İşte Eylül ayında, Ekim ayında vesaire onda kalanların yazıları var. Ve bu da benim mesajım ve yazım. Kitabın en arkasında da gelen kişilerin keşfetmiş oldukları şehirle ilgili restoran önerileri, bar önerileri, ee, bakalım işte aktiviteler neler yapılabilecek, club önerileri vesaire yazılabilecekleri bir alan bırakmış. Bunu da ilk kez gördüm ama beğendim. Güzel bir fikir. Efendim sekiz Kasım iki bin yirmi üç sabahından günaydınlar. Ee, evin yakınlarında bir on dakika yürüme mesafesinde kütüphane gördüm. Şimdi kütüphaneye gidiyorum. Saatlerimiz, e, on ikiyi göstermekte. Sabah bir toplantım vardı. Toplantıya evden girdim. Ama şimdi çalışmak için kütüphaneye gidiyorum. Yaklaşık bir dörde kadar çalışacağım. dört beş kadar. Bugün son günüm. Biletimi aldım. Yarın sabah dokuz gibi trenle yaklaşık üç saat sürecek bir tren yolculuğuyla Aachen'a gideceğim. Almanya'ya gideceğim. Ee, orada teyzem var. Bir süre teyzemde kalacağım. Daha sonrasında da Berlin'e geçeceğim. Öyle. Gittiğim şehirlerde kütüphanelerde çalışmak, kütüphanelere gitmek güzel oluyor. Ee, eğer şey bulabilirsem böyle hani, e, çalışma konseptli kafeler bulursam onlar da çok güzel oluyor. Ama diğer türlü bazı kafelerde Türk, Türkiye'deki gibi şey hani, e, içeceğim bitti. Hemen gelip alıp yerine tekrar bir şey içer misin gibi hani böyle sürekli bir şey harcamam gerekiyor hissine kapılıyorum. O hoşuma gitmiyor. Bir de bazen çok böyle, e, odaklanmam gereken iş olduğu zaman kütüphaneler daha güzel oluyor. Ve gerçekten Avrupa'daki bazı kütüphaneler, bazı kütüphaneler değil, Avrupa'daki tarihi kütüphaneler çok yaygın. Yani tarihi kütüphanelerden kastım tarihi binalar. Dolayısıyla içerisi çok güzel oluyor atmosfer olarak, ambiyans olarak, dekor olarak. Onun için de bugün de Amsterdam'da bir kütüphaneyi deneyelim bakalım. Bu arada sokağa bakıyorum, çok güzel. Şimdi hemen kamerayı ters çevireceğim. Birazcık sokağı göstereceğim. Evet, bahsettiğim sokak. Binaların yapısı gerçekten Amsterdam'da beni en çok mutlu eden manzaralardan bir tanesi oldu.
Evet, kütüphane maceram e, hüzünle sonuçlandı. E, hüzün mü diyorlar ona? Yok. Haz, hazin sonuç. Neydi o, unuttum. Ama yani öyle bir sistem kurmuşlar ki telefonda illa internet olması lazım ki internete bağlanabil. Çünkü bu uygulamayı indirmeyi istiyorlar. Ben dedim ki benim internetim yok. Ee, yani gerçekten Türk insanının canını gözünü yiyeyim. Hemen bir çözüm odaklıyız biz ama maalesef burada öyle bir şey yok ya. Yani anlam veremiyorum. Ee, dolayısıyla şu anda merkeze gidiyorum şeye. En büyük merkez kütüphane varmış. Ona geçeceğim. Arkamdaki tramvay Hollanda'da olduğumu tekrar bana hatırlattı. Evet, bakalım Central Kütüphane nasıl? Belki de orayı görmem için güzel bir fırsat oldu diye kendimi olumluyorum. Haydi bakalım. Şimdi çekmiş olduğum Central Station şurası. Kırmızı bina. Bu iki bin on dört iki bin yirmi üç şey yaptım, yenilemesi yaptım. Library, e, kütüphane de tam şu karşıda Library yazıyor gördüğünüz gibi. Burada da demek ki bibliotek diye geçiyor. Fransızca'da da aynı şekilde. Oraya gidiyorum. Eğer yolunuz düşerse Amsterdam'a bir gün ve kütüphane görmek isterseniz nerede diye aramayın. Benim gibi eğer internetiniz yoksa.
Kleurtjes kijken, toch? Ja. Gaat hij zeg maar wat voor hem, wat voor hem verwennen is om lekker lekker kasteeltjes te kijken.
Een kasteeltje.
Lekker daar.
Efendim dokuz Kasım iki bin yirmi üçten merhabalar. Amsterdam Central Station'dayım. Saat dokuz çeyrek geçe, e, biletim var. Aachen'a geçeceğim, Almanya'ya geçeceğim. E, yaklaşık bir kırk beş dakika sonra şimdi peronumu bulma vakti. Günaydın. Amsterdam Central Station'dayım. Şu anda bir, e, on dakika sonra trenim gelecek. Amsterdam'daki, e, maceramı tamamlıyorum. Genel olarak bakacak olursak Amsterdam'la ilgili en sevmediğim şey maalesef sürekli şemsiyeyle gezmek oldu. Yağmuru hiç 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 sevmeyen bir insanım ve gerçekten yani böyle ansız bir şekilde yağmur yağıyor. Hiç beklemedik bir anda birden böyle bastırıyor, sonra birden hiçbir şey yokmuş gibi oluyor. Yani sürekli caddelerin ıslak olması, sürekli bir yağmur olması, sürekli bir ıslak hali olmak, e, hiç hoşuma gitmedi. Sorduğumda da yani